Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve rahmet taneleri. Söyleyin bakalım tatlı çocuklar, kimler yeni kıyafetler giymeyi sever? Şöyle farklı farklı desenli, tertemiz, sarı, siyah, kırmızı, mavi, pembe ve beyaz renkli. Üzerinize giyince yapar sizi neşeli. Yüce Allah'ın bizleri donattığı nimetlerinden sadece biri. Peki bir gömlek, biraz un ama çokça sevgi ile Peygamber Efendimiz'den bir anı dinlemeye ne dersiniz? Tamam o zaman haydi başlıyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere güzel ahlakıyla en güzel örnekti. İhtiyacı olanlara her zaman yardım eder, onları eli boş geriye çevirmezdi. Birlikte yaşadığı sahabiler yani Peygamber Efendimizin arkadaşları ise bu durumu çok iyi bilirlerdi. O tüm güzel davranışları bize öğreten en güzel öğretmendi. Peygamber Efendimiz bir gün yanında on dirhem parasıyla çarşıya gitti. Dört dirheme kendisine bir gömlek aldı. Dönüş yolunda ihtiyaç sahibi birisi Peygamberimizin karşısına çıktı. İstendiğinde vereceğini bildiği için Resulullah Efendimiz'den o gömleği istedi. Peygamber Efendimiz yeni aldığı gömleği hiç düşünmeden o ihtiyaç sahibi kişiye hediye etti. Sonra tekrar çarşıya dönüp dört dirheme bir gömlek daha aldı ve elinde sadece iki dirhemi kaldı. Bu sefer de yolda giderken ağlayan bir kız çocuğu gördü. Peygamber Efendimiz çocukları çok ama çok severdi. Onların ağlamasını hiç istemez ve onlara değer verirdi. Küçük kıza neden ağladığını sordu Peygamberimiz. Kız ev halkının kendisine iki dirhem para verdiğini, bununla un almasını istediklerini ama o iki dirhemi kaybettiğini anlattı. Peygamber Efendimiz elinde kalan son iki dirhemini küçük kıza verdi ve artık bununla un alabileceğini söyledi. Küçük kızın sevinmesi gerekirdi değil mi çocuklar? Ama o ağlamaya devam etti. Peygamber Efendimiz hala neden ağladığını sordu. Küçük kız bu sefer de geç kaldığı için evdekilerin ona kızacağını düşünmüştü ve bu yüzden ağlıyordu. Peygamber Efendimiz küçük kızla gidip un aldıktan sonra elinden tutarak onu evine kadar götürdü. Çünkü o sallallahu aleyhi ve sellem kalbi sevgiyle dolu çok güzel bir peygamberdi. Ev sahipleri peygamberimizi karşılarında görünce çok ama çok mutlu oldular ve küçük kıza hiç kızmadılar. Ne de olsa onun sayesinde Peygamber Efendimiz evlerine misafir olmuştu. Hatta küçük kıza teşekkür etmiş bile olabilirler. Ne dersiniz çocuklar? Haydi gelin en güzel selamlarımızı Peygamber Efendimiz'e gönderelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.